Derhal kelepçeleyin ve alın şunu.
Kelepçe mi?
Başçavuşum, derhal dedim.
Emredersiniz komutanım.
Çekin elinizi üstümden. Bu bir emirdir. Biri bana burada ne olduğunu söylesin. Kopuz yeter artık. Çekin elinizi dedim. Ben Türk Özel Kuvvetleri'nde bir subayım. Bana bunu yapamazsınız. Bana kelepçe takamazsınız.
Başçavuşum, kelepçeleyin ve suçluyu götürün buradan.
Suçlu mu? Ne suçlusu? Aklınızı mı kaçırdınız? Hepiniz aklınızı mı kaçırdınız? Kopuz! Yanlış yapıyorsun Kopuz! Kopuz! Bütün bunlar ne demek oluyor Kopuz? Hı? Bana bir açıklama yapmak zorundasın. Bu kelepçe, bu tavırlar.
Bunu gerçekten soruyor musun sen ya?
Ben bir aydır o şerefsizlerin elinden kurtulmak için olmadık şeyi yapayım, koşa koşa buraya geleyim, şu muameleye bak!
Pardon ya. Kırmızı halı sermeyi unutmuşuz.
Ben yokken ne oldu burada?
Ne mi oldu? Önce bir Kırgız yetkiliyi öldürdün. Ondan sonra Azerbaycanlı askerlere ateş açtın. Ve bir tanesini şehit ettin. Sonra sivil Türklere saldırdın ve en sonunda da...
Sivil Türklere mi saldırdım? Askerlere ateş mi ettim? Sen aklını mı kaçırdın? Ben bunların hiçbirini yapmadım.
Yeter artık, bırak numara yapmayı.
Numara mı? Ben bu dediklerinin hiçbirini yapmadım.
Bütün görüntüler elimizde. Üstelik kendi gözümle gördüklerim de var.
Görüntü mü?
İnkar edebileceğin hiçbir şey yok. Gir.
Komutanım, helikopterler geldi. Ankara'ya dönmek için hazırız.
Tamam Savaş. Çekiç Astsubay'la beraber tutukluyu alıp gidiyoruz.
Tutuklu mu? Kopuz! Bana bir açıklama yapmak zorundasın. Kopuz! Kopuz! Bana bak Kopuz! Bana cevap vermek zorundasın. Kopuz! Bana bak Kopuz! Kopuz!
Hayır! Hayır!
At silahı hemen!
Ben bunları hak etmedim Kopuz. Benim silah arkadaşlarım bana sırt çeviriyor ha. Ben bunu hak etmedim Kopuz. Bırak o silahı hemen. Benim gerçekten hain olduğuma inanıyorsan beni şimdi burada vur. Çek tetiği Kopuz. Hadi. Hain olmaktansa ölmeyi yeğlerim. Beni tanımıyor musun Kopuz? Ha? Hadi. Çek tetiği.
Alın şu silahı elinden.
Sen yapamıyorsan ben yaparım Kopuz. Ben bu üniformayı şerefimle taşıdım. Ona asla leke sürmem.
Komutanım, benim dağda kafama silah dayayan adamla şu an sorgu odasındaki adam aynı kişi değil sanki. Ben onu teröristlerin yanında gördüm komutanım. Gözlerinin içine baktım. O sanki Göktürk Albay değil, bambaşka birisiydi. Yani buna çoklu kişilik bozukluğu deyin, şizofreni deyin, bilmiyorum, psikolojik bir şey işte.
Hatta bu konuyu konuşmak için bu sabah Gündüz Göktürk'ün evine gittim komutanım.
Ne yaptın, ne yaptın? Yüzbaşım bak, bu bizim yöntemlerimize aykırı. Senin böyle bir şeye yetkin yok.
Farkındayım komutanım. Gündüz Bey'e Oktay Albay'ı yakalayıp karargaha getirdiğimizi söylemedim komutanım. Sadece Oktay Albay'ı en yakından tanıyan kişiyle konuşup eksik bir nokta varsa kapatmak istedim. Sonuçta bir subayın onuru söz konusu komutanım.
Bak yüzbaşım, o sorgu odasındaki adam benim 14 yaşından beri tanıdığım, beraber yemin ettiğim, aynı karavanadan yiyip aynı koğuşta uyuduğum ve hatta sırt sırta savaştığım adam. Sen onun onur ve şerefini benden daha fazla düşünüyor olamazsın. Ama ne yazık ki elimde bazı deliller ve görüntüler var. Ben onlara göre davranmak zorundayım. Benim için kolay mı zannediyorsun ha? Ha? En yakın arkadaşının bir hain olduğunu bilmek, hatta düşünmek bile benim için kolay mı?
Yetmedi mi bu saçmalık? Hı? Beni kelepçeleyip karargaha getiriyorsun. Adi bir suçlu gibi davranıyorsun. Hı?
Değil misin?
Ne biçim soru bu?
Peki. İzle o zaman. İlk görüntü. Turan Birliği Komitesi Kırgız Sekreteri Bars Toktabay. Bir otel çıkışı. Senin tarafından suikaste uğradı. İkincisi. Kontrol noktası. Azerbaycanlı askerlerle çatıştın. Bir asker şehit, üçü de yaralı.
Bu ben değilim. Bir yanlışlık olmalı. Bu ben değilim. Görüntülerle oynanmış.
Ne görüntülerle oynanmış olmalı, sen değilsin. Peki kendi gözümüzle gördüklerimize ne diyeceksin Göktürk? Köylerine dönmeye çalışan Azerbaycanlı Türklerin konvoyuna saldırdın. İki Türk askerini tuzağa düşürdün. Benim iki askerimi kaçırdın sen. Onlara işkence edilmesini seyrettin. Yüzbaşı Bozkurt ve Astsubay Karaca'yı öldürmek üzereydin. Eğer ben zamanında yetişmeseydim o iki Türk askerinin kanı da ellerinde olacaktı.
Bu ben değildim, anlamıyor musun?
Yeter artık. Hala nasıl inkar edebiliyorsun?
O sendin Göktürk. Seni ben gördüm, ben kendi gözlerimle. Kanlı canlı karşımdaydın. Şimdi kalkmış gözlerimin içine baka baka nasıl bu kadar rahat yalan söyleyebiliyorsun sen?
Bu ben değildim, anlamıyor musun? Dinle. Kırgızistan'daki otelden çıkarken yaklaşık bir ay önce kaçırıldım. Kendime geldiğimde kamuflajlarım üstümdeydi ve ellerim ayaklarım bağlanmıştı. Etrafta Fransızca konuşan adamlar vardı. En sonunda da bir kadın vardı. Turan Birliği ile ilgili etkinliklerle ilgili sorular sordular. Sanırım niyetleri Turan Birliği'nin oluşumunu engellemekti.
Turan Birliği'nin oluşumunu engellemek öyle mi? Sen yaptıklarında bunu başarmak üzereydin zaten.
Ya sen neden anlamak istemiyorsun? Ben değildim diyorum. Turan Birliği ile ilgili bu kadar çalışmışken neden böyle bir şey yapayım? Belli ki birini estetik yapıp beni yakaladıktan sonra ortaya sürmüşler. Başlarındaki o kadın bana İlyas'la Bozkurt'u nasıl kaçırdıklarını izletti. Onlar beni kurtarmak için gelmiş.
Bu kadının bir ismi var mıydı peki?
Bilmiyorum.
Tabii. Bir ay. Bir ay onların elindeydin ve bunu bilmiyorsun öyle mi?
Yeter! Bu ben değildim diyorum. Bana ne izletirsen izlet. Ne söylersen söyle. Ben suçlu değilim.
Aklına hiç baban geldi mi? Onur ve şereften bahsediyorsun ya. Onun onuru ne olacak? 30 yıl şerefiyle Türk ordusuna hizmet etmiş emekli Albay Gündüz Göktürk'ün onuru ne olacak? Adam yıkıldı. Buraya her geldiğinde omuzları daha da çöktü. Sen onu yüzüstü bıraktın diye. Göktürk sen onu yüzüstü bıraktın. Bütün acıyı tek başına taşımak zorunda bıraktın sen.
Babam bana inanır.
Babam benim hain olmadığımı bilir. Babam bana inanır. Baba, bana söyledikleri hiçbir şey yapmadım, inan bana.
Sen benim oğlumdun. Seni ben yetiştirdim, ben! Bu alçaklığı nasıl yaparsın? Ha?
Ben bir şey yapmadım baba.
Neden? Neden ha? Aklını mı yitirdin? Bu lekeyi nasıl taşıyacağız ha? Nasıl? Senin hiçbir onurun, haysiyetin kalmadı. Söyle bana!
Sana ne söylediler bilmiyorum ama ben bir şey yapmadım baba.
Yoksa para için mi yaptın? Ha? Söyle! Para için mi?
Para mı? Sence ben para için onurumu satar mıyım baba? Ben onuru için yaşayan bir adamım. Sen bunu bilmiyor musun baba?
Neden peki? Karınla kızın öldürüldü diye mi bütün bunları yaptın? Karınla kızın öldürüldü diye mi bütün bunları yaptın? Bu yüzden mi vatan haini oldun? Söyle!
Baba sen ne diyorsun? Karım ve kızım öldü mü? İbrahim? Doğru mu bu? İbrahim cevap ver!
Cenazelerine bile gelmedin. Torunumu, gelinimi tek başıma toprağa verdim. Günlerce senden haber bekledim. Neden? Allah'ın belası! Neden? Neden? <laughs> Ağlarsın şimdi. Evet. Öldürdüklerinden beri haberin yok değil mi? Yazıklar olsun sana. Benim senin gibi bir oğlum yok artık. Yok artık.
Bırak gitsin Kopuz. Yalnız kalmaya ihtiyacı var.
Onları ben yakalayacağım. Ve cehennem ateşi neymiş göstereceğim.
Göktürk nereye gidiyorsun, saçmalama.
Sen artık bana ne yapıp ne yapamayacağımı söyleyemezsin.
Göktürk.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok komutanım.
Ne oluyor burada dedim Kopuz?
Dediğim gibi bir şey yok komutanım.
Aileme ne olduğunu öğrenmeye çalışıyorum ama kimse bana bir şey söylemiyor.
Kendine gel az!
Baba. Baba.
Burada ne işin var?
Baba. Herkes benim bir alçak olduğumu düşünebilir. Umurumda bile değil. Ama sen benim böyle bir onursuzluk yaptığıma inanırsan o zaman yaşamak için bir sebebim kalmaz. Baba, senden bir tek şey istiyorum. Lütfen bana inan. Ben hain değilim.
Öyle mi? Peki askerin elinden neden kaçtın öyleyse? Nasıl kaçtın? Kaçarken kimler yardım etti sana, ha? Kimlerle birlikte hareket ediyorsun? Neden cevap vermiyorsun? Söyle bana, kimlerle birliktesin? Sana soruyorum. Sorularıma cevap ver.
Baba ben masumum. Bir komplonun içindeyim. Neler olup bittiğini ben de öğrenmek istiyorum. Ben de gerçekleri en az senin kadar bilmek istiyorum. Evet, askerin elinden beni onlar kaçırdı. Ama bildiğin gibi değil. Onlardan olduğumu düşünmenizi istiyorlar. Sonra beni öldüreceklerdi. Baba, sana söz veriyorum baba, söz veriyorum. Gerçeği ortaya çıkaracağım. Her şeyi ispat edeceğim, göreceksin.
Neden buraya geldin? Hı?
Babam, kızımı ve karımı nasıl öldürdüler?
Ailemin intikamını alacağım babam. Onlara bunu yapanların kafalarını vücutlarından ayıracağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.